Peygamberimizin güzel ahlak ve helal kazanç için Hazreti Ali Efendimiz öğrettiği dua, güzel ahlaklı olmak için, helal kazanç için nasıl dua etmeliyiz diye hocamıza soralım. Dua tavsiyesi için sözü hocamıza bırakalım. Buyurun hocam.
Muhsin Bey, sevgili Peygamberimiz böyle manevi şeyleri maddi şeylere benzeterek anlatır bazen. Mesela Ali, Allah'a yemin ederim senin vasıtanla bir kişinin hidayete ermesi üzerine güneşin doğup battığı bütün varlıklara sahip olmaktan çok daha değerlidir Ali. Bir başka hadis-i şerifi Efendimiz Kabe'nin karşısında Hacer-ül Esved'in huzurunda Kadir gecesini geçirmektense müminlerin arka safında 3 gece nöbet tutmak benim için çok daha iyidir buyurur. Burada da bakın, Ali sana 5000 koyun mu vereyim yoksa dünya ve ahiret mutluluğuna sebep olacak 5 maddelik bir dua mı öğreteyim? <laughs> Ya Resulallah, 5000 koyun az değil ama benim tercihim o 5 maddelik duanızı öğrenmem. Ve öyleyse diyor Efendimiz Ali, Allahümme gfirli zembi, bir, Ya Rabbi günahlarımı bağışla. Bir, iki, ve vessi'li huluki, Ya Rabbi ahlakımı güzelleştir. 3, ve tayyibli kesbi, Ya Rabbi kazancımı helal eyle. 4, ve kanni'ni bima razakteni, Ya Rabbi verdiğine kanaat ver. 5, ve barikli fîmâ atayteni, verdiğini ne bereket ver ya Rabbi. Bereket ver, huzur ver, ağız tadı ver, gönül huzuru ver ya Rabbi. Evet, yani Hazreti Ali Efendimiz bakın 5000 koyuna sahip olmaktansa bu 5 değerli şey, günahlardan tevbe etmek, güzel ahlak sahibi olmak ve helal rızka kavuşmak ve verilene kanaat etmek. Kanaat tükenmez bir hazinedir. Verdiğine bereket ver ya Rabbi. Ağız tadı ver, huzur ver, mutluluk ver ya Rabbi.
Amin. Amin. Amin.
Evet, evet.
Allah razı olsun hocam. Yeni bir dua daha öğrendik sevgili izleyenler.
Sağ ol.
Yönetmenimizden rica edelim. Ekran görüntüsü almak isteyenler için. Evet, Peygamberimizin güzel ahlak ve helal kazanç için Hazreti Ali'ye öğrettiği duayı hocamız söylediler. Ya Rabbi günahlarımı bağışla, ahlakımı güzelleştir, kazancımı helal eyle, verdiğine kanaat ver, verdiğini de mübarek eyle. Çok da basit hocam, ezberlemesi de çok kolay, çok basit. Sürekli yapabileceğimiz dualardan birisi.
Elbette öyle efendim.
Allah razı olsun hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.